Selam arkadaşlar. Bugün yanımızda Murat Kazgan var ve süper bir haberle beraber bizle beraber. Murat, senden duyalım haberi.
Evet, Bellator'la beklenen sözleşmemizi yaptık.
Sen de. Murat Kazgan Bellator'da arkadaşlar. Ee, dünyanın en önemli organizasyonlarından bir tanesi. Türkiye'nin en ünlü, en, en M M A'yi bir yere taşımış dövüşlerden bir tanesi. Murat, sana bir sorum o zaman. yüz elli beş mi dövüşüyorsun? Birinci sorum.
yüz elli beş, yetmiş kiloda.
yetmiş kilo dövüşüyorsun. Onun için anlaştın.
Hı hı.
üç maçlık bir kontratın var sanırım.
Doğru. üç maçlık bir kontra.
Süper.
Daha önce de bize teklif gelmişti Bellator'dan ama bir maçlık bir kısa bir, e, maçtı.
Hı hı.
Çok kısa bir sürede geldi bize.
Hı hı.
O yüzden onu kabul etmedik.
Hı hı.
Gününü bekledik. Ve şu an dün itibariyle kontratımızı imzaladık.
Süper. Peki aklında bir rakip var mı? Onu da sorayım hemen hızlıca.
Şu an için kimi verirlerse hiç önemli değil. Normalde hedefimiz Michael Chandler'la dövüşmekti tabii ki.
Hı hı.
Ama biliyorsun Michael Chandler U F C ile imzaladı.
Kıl payı kaçırdık onu.
E şu anda önümüze kim verirlerse çok iyi bir kamp yapacağım yine. Amerikan Top Team'e gidiyorum önümüzdeki haftalarda.
Hı hı.
E, maç tarihi belli olur olmaz hemen Amerika'ya uçacağım. Orada bir on hafta kamp yaptıktan sonra.
Kampı A T D'de yapıyorsun. Ondan sonra maçında...
Evet evet. Zaten daha beş yıllık daha kontratım var zaten A T T ile.
Hı hı. Süper.
O yüzden her maç öncesinde orada olmam gerekiyor.
Hı hı.
E, hazırlanacağız ve dövüşeceğiz.
Umarım seni o zaman Pitbull'a karşı görürüz yakın zamanda.
İnşallah, inşallah.
Oradan da artık nereye giderse konu.
Evet, evet.
Çok sevindik senin için. Murat'ı destekliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Evet, bu maç çok önemli. Yani otuz yılda, otuz, otuz dört yaşındayım şu an. yirmi beş yıldan beri sadece bugün için uğraşıyoruz. Ve beklenen gün geldi. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Şimdi birlik olma vakti.
Ben de tebrik ediyorum Murat'ı tekrar.
Teşekkürler. Sağ olun.